Merhabalar dostlar, bugün dört Mayıs iki bin yirmi beş İş Yatırım'ın iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihli yabancı oranları, günlük yabancı oranı tablosuna hemen şöyle hızlıca bakalım. İlk önce haftalık olarak artan ve azalan yabancı oranlarına baktıktan sonra dokuz gündür peş peşe hiç düşmeden yabancı oranları artan üç tane hisse hemen söyleyeceğiz ama arkadaşlar ilk önce başlayalım şimdi. Günlük yabancı oranları en fazla artanlar gördüğümüz kadarıyla Beşiktaş ilk sırada yer alıyor. Bedelli sermayesi arttırma, artırım da yaptığını da söylemekte fayda var. Yabancı oranı dört virgül yetmişten arkadaşlar bir haftada on bir virgül yirmi sekize çıktı. yüzde altı virgül elli sekiz yabancı oranı arttı. Arkasından Özsu Balıkçılık geliyor. Arkasından Bigen, Begyo, Mob T L, T M Pol, Özata Denizcilik, Obams, Gündoğdu ve T R G Y O arkadaşlar yabancı oranları en fazla artan, haftalık bazda artan hisseler olarak karşıma çıkıyor. Yabancı oranları arkadaşlar iyice sıfırlanmış neredeyse diyebileceğimiz iki tane hissemiz var gözüküyor. Bir tanesi Mercan altı virgül on yediden sıfır virgül kırka düşmüş gözüküyor. İkinci sırada Kartek, bu da arkadaşlar üç virgül kırk ikiden sıfır virgül yirmi üçe düşmüş gözüküyor. D C D T R var. Avhol, Katmer, Lemak, Limak, e, Demir Çimento arkadaş, Doğu Anadolu Çimento pardon. Euroen, Bor Şeker, Vişne Madencilik ve Alkılıç arkadaşlar yabancı oranları sırasıyla haftalık bazda azalan hisseler olarak karşımıza çıktı. Peki gelelim yabancı oranları arkadaşlar. Ha bu arada yabancı oranımız iki Mayıs itibariyle otuz beş virgül yirmi, bu da aklımızda olunsun. iki Mayıs yirmi, iki bin yirmi beş tarihli iş yatırım raporunda yer alan arkadaşlar bilgidir bu. Ve yabancı oranları da dokuz gün boyunca hiç düşmeden artan üç tane hissemize birinci sırada arkadaşlar Ayen gözüküyor. İkinci sırada Obams gözüküyor. Üçüncü sırada da Sonme gözüküyor arkadaşlar. Yabancı oranları hiç böyle düşmeden artan ki burada baktığımız zaman Obams arkadaşlar ciddi anlamda artmış. Neredeyse on kat artmış arkadaşlar. Bakın bir nokta yirmi beşten yabancı oranı on iki virgül sıfır bir, resmen yabancılar yağmalamışlar gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.